Güzel bir cumartesi gününden herkese merhaba. Bakalım ne olacak? Şimdi bir
Well, a very good evening to you wherever you are.
klasman 1 maçındayız.
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening, a night that is absolutely ideal for a game of football.
Rakibimiz klasman 2'den geldi ama teknik direktörü Luis Enrique
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
maça bizim vuruşumuzla başlanacak. Konami stadını seçmemiz de yani hataymış.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Aubameyang hemen gördü Dybala'yı. Baskılı bir oyun oynamak istiyoruz.
There is a sense of theatre and the decibel levels are rising.
Hak ettiğimiz bir galibiyet olsun. Hak etmeden yenilmeyelim. Hak etmeden kazanmayalım. Hak eden kazansın.
This place simply a monument to the game.
Şimdi verdik pasımızı. Güzel pas.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Verdik pasımızı. Tekrar Puyol girdi araya. Alır mıyız? Son. Topu takip etti Son. Verdi pasını geriye doğru.
They've got underway here pretty promptly.
Campbell. Kessié. Tekrar Campbell. Verdi Casemiro.
Well, Peter, we're about to watch a terrific defender in Carles Puyol.
Casemiro boşta birini aradık. Hemen verdik, aldık. Hızlı paslaşmalar burada.
He'll lead by example and continually organise his appetite.
Güzel. Şimdi iyi bir pas ve dışarı çıkıyor.
Real chance!
Çok net pozisyona girdik ama
It's off target and by quite a way. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
burun buruna geldiğimiz gole kavuşamadık bu dakikada. Kalecinin vuruşu. Campbell vurur mu kafayı? Vuramadı. Top da iyi bir yere düşmedi bizim açımızdan.
Strongly challenged there.
İyi bir pas geldi.
Romario.
Upamecano araya giriyor. Kessie'den bir vücut çalımı. Kessie aldı topu.
And here's the chance to counter.
Kessie veriyor pasını. Şimdi iyi paslaşmalar gelirse iyi olur.
And it's Çalhanoğlu.
Aldık topu Dybala'yla. Dybala veremedi ama kontrol etti topu derken <clears throat>
Oh, he's managed to pinch it off him. That looks a foul. Yep, referee's given it.
faul oldu. Kaptık topu.
Son Heung-min.
Son. Güzel pas.
Çalhanoğlu.
Bir iyi pas daha. Aubameyang olmadı.
Oh, prompt interception.
Önümüzde kalır mı? Kalmadı. Kalmadı. Alır mıyız?
Marco Verratti.
Şimdi rakibin hızlı atağını izleyeceğiz.
Lovely ball into space.
Ama Van Dijk kademeye girdi. Verdi pasını Roberto Carlos'a.
That's put paid to a promising move.
Roberto Carlos tekrar aldı. Bu dakikada çok konsantreyiz. Hakan Çalhanoğlu topu kontrol etti. Hakan Çalhanoğlu bir pas verdi. Şimdi Son.
Dybala.
Dybala. Dybala 1-2 kalecide kaldı.
Dybala! Well, the ball's come loose here.
Bir orta gelir mi? Geldi. Kafa gelir mi? Gelmedi. Puyol topu uzaklaştırdı. Baskımız var. Alacağız topu, aldık.
But they've got it back as soon as they gave it away.
Kessié. Kessié. Hakan.
Çalhanoğlu.
Hakan.
He's got a sight of goal!
Hakan. Kaleci Schmeichel.
Oh, that was no routine save.
Bir tane dudak uçuklatan şut çekmek istedim açıkçası.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Campbell alıyor topu. Campbell, Upamecano. Pas hatası yapmamamız lazım.
Van Dijk.
Özellikle çıkarken kaptırılan toplar oyunda çok tehlikeli. Verdik pasımızı, aldık. Yine etkili geliyoruz.
Aubameyang.
Aubameyang. Aubameyang.
And Aubameyang!
Aubameyang yerden kaleci Schmeichel.
Oh, that little shimmy had intelligence written all over it.
Şimdi Van Dijk vurur mu kafayı? Vuramadı.
So switched on.
Bir de geride de eksik yakalandık ama yine aldık topu.
Poor pass that, sloppy.
Kessié, Hakan Çalhanoğlu.
And here's Son Heung-min.
Şimdi iyi bir pas gelir mi?
It's a good ball and he could be in.
Geldi. Yine Aubameyang'a doğru ama kalecide kalıyor top.
Oh, that's a key interception. And here's Dybala.
Bu arada bu Aubameyang mı, Aubameyang mı konusu da çok tartışılıyor.
Well, the moans and groans from the stands now are very audible.
Ama İngiliz spiker Aubameyang dediğine göre adamın orijinal ismi odur diye düşünerek o şekilde telaffuz ediyorum.
And it's Roberto Carlos. Kessié. Aubameyang.
Aubameyang verdi pasını. Ama Türk futbol severlerin de hatırı sayılır bir oranı Aubameyang diyor.
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner. And
Belki de öyle yazıldığındandır.
Cristiano Ronaldo is on his own.
Kalecimizin ayakla müdahalesi, penaltı yok. Bir pas hatası yaptık. Kale boş ve top dışarı gitti.
Fires from distance.
Şanslı olduğumuz bir an.
And no one is overly concerned about that.
they're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
Bu arada Mire TZ ile oynuyoruz. Yakın bölgeden arattık. Türk olması kuvvetle muhtemel bir rakibimiz var. Van Dijk, Casemiro, yapma hata, güzel pas.
Casemiro.
Dybala iyi pas. Tekrar Son.
Son Heung-min.
Son. İyi kontrol. Verdi.
Nice ball, and he's in here.
Hakan Çalhanoğlu. Geçmedi o pas. Bir panik durumu var hücumdayken.
So what can they make of this?
Şimdi defansifimiz çok önde.
Verratti takes control of it and he's on the move.
O pası attırmamamız lazım.
It's a pretty loose pass.
Casemiro ile girdik araya. Zaten bu yüzden defansif veriyoruz Casemiro'ya.
Kessié.
Bu toplarda araya girmesi için. Hakan Çalhanoğlu verdi son. Şimdi hızlı paslaşmalarla rakibi şaşırtmak istiyoruz.
Now it's Aubameyang. And it's Aubameyang.
Verdik pasımızı, yine geçmedi.
That's been intercepted.
Ama alırız. Aldık mı? Aldık.
Oh, he's felt that, hasn't he?
Alamadık. Rakipte kaldı tekrar orta sahada yoğun bir baskı.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Alıyoruz tekrar topu. Verdik, aldık.
Campbell.
Campbell. Şimdi bu pas geçti.
Çalhanoğlu.
Bir pas daha geçti.
Son Heung-min.
Gol mü geliyor? Hayır.
Son Heung-min unable to make it happen for all his good intentions.
Kaleciyi açtı rakip. Van Dijk şimdi verdi pasını tekrar.
Van Dijk spots it and intercepts.
Aubameyang veriyor.
Oh, good ball, shot, big chance!
Hadi artık gol gelsin artık. Gol geliyor.
What a wonderful goal!
Son 1-0 öne geçiyoruz.
Well, players of his stature just live for moments like that. Another really important contribution as we near half-time, and it can make such an impact on each mindset. Yeah, they were made to pay for not moving the ball smartly enough through a very strong pressing wave.
Burada topu kaybettik. Kazandık. Şimdi uzun bir top.
Deadlock broken, it's 1-0.
Çıkmadan topu kontrol etti rakip.
Well, just listen to the reaction.
Güzel de bir hafif yüksekten pas verdi.
I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Bu atak tehlikeli olur. Geriye doğru oynadık ve hemen bekletmeden vurduk.
Donnarumma punts it upfield.
Yine Puyol'da kaldı top. Aldım.
And again, they run up against stubborn defending.
Verdim pasımı güzel bir şekilde. Casemiro güzel bir çalım. Bu atak son atak olacak. İlk yarıda son topla buruna geldi ama ilk yarıyı sonun golüyle 1-0 önde kapatıyoruz.
And it's Dybala. And it's half-time here. There we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
İkinci yarıya da
It is very, very tight.
yedeklerde Werner olacak.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Werner'le başlayacağız.
Haven't played that badly. Getting caught again on the counter-attack is Unlikely. They're switched on to that and still very much in this game.
İlk yarı için şunu söyleyebiliriz. İyi savunma yaptık.
Leading 1-0 at the break.
Baskılı da oynadık. Ama ikinci golü bulmak gerekiyor.
And the action is back underway.
Bir nebze rahatlamak için.
A solitary goal, that has been the crucial difference.
Bu oyunda iki farklı üstündeydik. Ya üstünde olmak da, iki farklı üstünlük de çok bir şey ifade etmeyebiliyor. Çünkü 6-2 yenikken maçı çevirdiğimi biliyorum.
Thiago. Well seen, saw that coming.
Casemiro verdi pasını.
Now it's Dybala.
Dybala.
Now who's going to be first to this?
Pas hatası. Bizde bir inceden konsantrasyon kaybı başladı yine.
Gets his pass away. Oh, he's found support out wide. He's got away. He's had a shot!
Mükemmel bir gol atıyor rakip burada.
Goal! The second half sparked straight into life.
Gerçekten güzel bir gol atıyor. Seyredelim bu golü, rakibe seyrettirelim. Çünkü gerçekten çok güzel bir L1 üçgen kullandı orada.
And how about that for a volley? Executed to perfection.
Ve Romario gelişine vurdu arkası dönük topa.
Oh, look, there's always a bit more satisfaction in executing a first-time volley, and he'll be buzzing inside after that.
Sol ayağıyla kalecimizin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Skora denge geldi şimdi. Verdik pasımızı.
Galatasaray grab the equaliser and we're all square.
Werner vur ona, korner olacak.
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and I still haven't moved.
En azından bir korner olacak. Hayır, out oldu. Takım bir tık ileri aldık şimdi. Galibiyet istiyoruz.
Just eases him off the ball.
Aldık hadi. Hadi.
That's an untidy challenge.
Yapma. Bir faul var. Top bizde zaten.
Free kick given. No second thought, a straight red card.
Kırmızı kart. O yüzden durdurmuş. Rakip 10 kişi kaldı.
Galatasaray are down to 10 men.
Oyunu da durdurdu rakip. Duraklatma menüsüne gidelim. Kim atıldı? Vieira mı atıldı? Rakip bilgisinden bakacağız buna. Verratti atılmış. Peki ne yapacak? Onu görebiliyor muyuz? Hayır. Bir şey göremiyoruz. En iyisi devam etmek. 6 şutumuz var. Rakibin 2 şutu var. Biri kaleyi bulmuş, o da gol olmuş. 3 tane kurtarışı var. Yani şu ana kadar bu maçı hak ediyor gibiyiz ama ki rakip de 10 kişi kaldı. Baskılı bir oyunumuz var. Dybala aldı topu şimdi.
And it's Dybala.
Dybala bastı topun üzerine Dybala. Dybala verdi.
Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu. Hadi bir daha.
Hakan yap ortanı. Güzel bir orta.
Last-ditch defending, but that'll do.
Puyol korner. Defans oyuncularımız da geldi şimdi. Altı pasın içine. Van Dijk'a doğru.
Punched away.
Olmadı. Roberto Carlos.
Van Dijk.
Van Dijk. Faul bekliyoruz.
And now a sudden chance to counter.
Aldık yine.
Oh, that's well spotted.
Van Dijk yapmayın çocuklar.
Poor pass that, sloppy.
Baskımız yoğun ama burada kaybettiğimiz toplar hızlı hata dönüşür aman.
Nicely intercepted.
Attendance for this match was 71,898.
Kessié verdi pasını şimdi verdik.
And they can counter here.
Son tekrar bir hata olur mu? Olmadı. İyi savunuyor rakip. Yine aldık. Verdik.
Oh, good ball, and there's the hit!
Son vur. Defansa çarptı.
It's a foul, it's in the box, it's a penalty.
Ne oldu? Bir penaltı.
So a big, big chance now from 12 yards.
Sona yapılan hareket. Evet. Bir penaltı.
Well, the keepers these days have done their homework.
Roberto Carlos. Roberto Carlos. Sert vuracağız. Ve gol geldi.
It's there! A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
2-1 öne geçtik.
Well, he dipped into a world of focus then and dismissed any distraction.
Yani penaltı da biraz sanki <laughs> yani olmasa da olacak bir penaltı. Çok bir müdahale göremedim ama.
Well, this is what we've been waiting for.
Kessié verdi pasını.
Werner.
Son kaybetti.
Son Heung-min. Nice try, but he wasn't buying it.
Bu arada takım ileride oynuyoruz.
And it's Romario.
Bu yanlış.
Looking for the runner. Could have been dangerous, but it came to nothing.
Skor üstünlüğünü almışız. Donnarumma. Upamecano alıyor topu.
Galatasaray are looking to play on the counter here, aren't they?
Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan.
Bir pas hatası yaptık. Buralardaki paslaşmalar çok tehlikelidir. Kessié girdi araya ve vurduk. Çalhanoğlu indirdi. Şimdi güzel pas.
Son Heung-min.
Son atamadı pası.
Triol gets the better of his opponent and gets the ball. And it's Romario.
Romario.
Raul.
Raul.
Close. Raul!
Raul müthiş bir kurtarış Donnarumma.
Stop. That wasn't easy.
Well, you can't ask for much more than that.
Bu maçı alırsak bu kurtarış sayesinde alacağız.
A difficult moment he simply had to deal with.
Konsantrasyonun azaldığı bir dakikada
Gets up to head it!
bir gol mü olacak?
Oh, it's come, and the follow-up!
Çok şanslı olduğumuz bir an bu.
Good try. The outcome could so easily have been different.
Gerçekten Pavard'ın dövündüğü kadar var yani bu pozisyon.
It's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
A poorly directed kick from the keeper. He's given it away.
Ya bu ikinci top olayını güzel yapmışlar oyunda yani.
That's a foul. Simple decision for the referee.
Bir top gidiyor, yeni bir top geliyor ama onun o kaybolması, yok olması yani ekrandan çıktığı zaman olsa iyi olacak.
Çalhanoğlu. Werner.
Çok detay sanki diyeceksiniz, her şey muhteşem doğumu kaldı diyeceksiniz.
Çalhanoğlu. He's going for goal!
Siz de haklısınız.
It's run loose. Who's going to get there?
Dybala indiriyor, olmadı.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Haydi çocuklar.
Now it's Romario. Oh, lovely bit of skill.
Rakibimiz geliyor.
And here's Cristiano Ronaldo. Shot. There's the shot!
Raul kendi adamından döndü. Offside. Offside.
And he's straight offside.
Orada Romario Raul'u
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
resmen perdeledi. O şutu ve muhtemel bir golün önüne defans oyuncumdan daha iyi geçmiş oldu.
Pressing's intense, and it's paid off. That'll be a throw.
Ama Romario özelinde şunu söylemek lazım. Bu oyunun müthiş forvetlerinden biri. Şu ana kadar gördüğüm en iyilerden.
Galatasaray finding their passes. Oh, he's picked out the runner. Oh, well played.
Campbell kaleciye kazandırdı Donnarumma'ya.
Galatasaray might just end up kicking themselves after that.
Donnarumma uzun göndermek istiyoruz.
If they're lucky enough to get another, it has to count.
Ama Donnarumma'nın uzun degajı yok. Şimdi Carlos. Faul olması lazım.
And he has been fouled there.
Evet. Şimdi bir oyunu durduracağız. Çünkü Çalhanoğlu çok yoruldu. Onun yerine Rakitic'i almam için evet. Bu değişikliği yaptık ve oyun devam edecek.
Substitution on the field. Time for a change in personnel.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Bir orta.
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
5 minutes left on the clock.
Upamecano.
It is just a question of running down the clock now.
Rakitic. Rakitic. Rakitic.
Good running with the ball.
Dybala, Rakitic olmadı.
Oh, that's a fine interception.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Cristiano Ronaldo.
Aldık topu yine.
I thought it was going to happen then.
Donnarumma.
How many more chances can they realistically expect now?
Gönderiyoruz. Son indir.
There will be 3 minutes added time.
İndiremez ki.
And it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. İyi bir pas. Girdi karaya son anda. Şimdi Werner.
Werner.
Verdi pasını.
And Son Heung-min.
Son. Son hadi ver. Çok güzel Werner'e.
Good ball. Well intercepted, and it certainly needed to be.
Geri döndü kaleciye. Vuruyor ve maç bitiyor.
And the referee brings it to a close.
2-1 kazanıyoruz. Zorlu ve güzel bir karşılaşmaydı.
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
Gerçekten rakibimizi de tebrik ediyoruz.
Just one between them. Son Heung-min, voted man of the match, and deservedly so.
10 kişi kalmasa belki galip de gelemeyecektik.
So what do you take away from it all, Jim?
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions.
Herkese mutlu bir cumartesi diliyoruz. Hoşça kalın.